Merhaba, ben Kaliteapı Gayrimenkul'den Tayfun. Bugün Selahattin Mahallesi'ndeki 2+1 daireyi tanıtmaya geldim. Yüksek giriş. Bu dairenin salonu bu şekilde. Koridor alanı geniş, ferahtır. Yatak odası büyük, normal kullanışlı bir alanı mevcuttur. Tek daire üzeri binamız. 8 yaşında dairemiz. Mutfak alanı büyük, normal kullanışlı, normal bütün eşyalarının sığabileceği şekilde boyutlandırılmıştır. Bu şekilde. Çocuk odası büyük, normal iki tane yatağın sığabileceği şekilde çocuklar için. Buraya da dolap alanı yapılabilir. Kendinize göre yapabilirsiniz. Dairenin tuvaleti ve banyosu bir, bu şekilde. Tekrardan dairenin salonu bu şekilde. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kaliteapı Gayrimenkul'e hoş geldiniz.